But we got sticks for real. We looking out for the opposition. We don't do this for mass appeal. Don't make me blast it still.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Pazienza, yeni videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar, Emirhan Sikeli ile duoyuz. Yeni sezonun ilk maçı. Bana top lane geldi, Emirhan'a da Braum geldi.
Bana layık bir rakibe hasret kaldım.
Fiora pick dedim, o yüzden taşımak istiyoruz maçı. İlk maçı videosunu atarım diye düşünüyorum arkadaşlar. Umarım iyi bir maç çıkarabiliriz. Direkt Fiora pick dedim. Banları görüyorsunuz. Karşımıza Darius geldi. Darius vs Fiora matchup'ı bayağı oyunun en iyi top lane matchup'larından olabilir arkadaşlar. Bu arada önceki Fiora videomuzda Havuz Partisi girmiştik. Bu maç Ay Canavarı girelim istiyorum. Bayağı sağlam bir kostüm arkadaşlar Ay Canavarı da. Şimdi Emirhan'a support attı ilginç bir şekilde. Adamın kaç K jungle puanı var. Jungle vermedi ya. Bir de ilk maçımız beni de off-role attı. Emirhan'ı da off-role attı. İlk defa böyle bir maç oynuyoruz galiba. Şu anda Emirhan'ın sesini veremiyorum arkadaşlar size. Daha sonra sesli duo videoları gelecek bu arada. Onu da belirteyim. Bu arada Darius'ta da Ay Canavarı kostüm var. Bizde de Ay Canavarı var. Oo, bu biraz garip olacak arkadaşlar. Kostümler pişti oldu. Bakalım Darius mu kazanacak, Fiora mı? Karşıda Yuumi var. Until şart yani bu rakibe. Kha'Zix de bayağı mobil bir şampiyon. Ona da bir tık kovalamamız gerekecek gibi görünüyor. Maça başlamadan bir like bir yorumunuzu alırım arkadaşlar. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Arkadaşlar matchup'ı oynayarak anlatmaya çalışacağım size.
Bir adım önde.
Yeni sezonun ilk videosu arkadaşlar. Umarım hepinize hayırlı bir sezon geçirirsiniz. İyi bir sezon geçirirsiniz istediğiniz şekilde. Sezon başları zor olur arkadaşlar.
Senden hoşlandım ama seni öldürmek hiç hoş olmayacak.
Herkes tryhard oynar çünkü. Buraya bir ping totem attım. Şöyle bir Q. Arkadaşlar Fiora'nın olayı Q tutturmak rakibe.
Tüm gücümle vuruyorum.
Ama Q tutturduktan sonra da takası girmeden geri çıkmak gerekiyor. Yani rakip size vurmadan çıkarsanız bunu yapa yapa koridoru kazanıyorsunuz zaten.
Onları kılıçlar geçer.
Fiora'nın size şu şekilde ince detaylarını göstermeye çalışacağım.
Göz açıp kapayana kadar.
Bak, Darius'u mahvettik şu anda. O Q'yu yemeyeyim. Çok iyi. Gel bakayım buraya.
Şimşek gibi saldır, ölümcül ol.
Ölecek mi o? Öldü o.
Sen buna
Yat oğlum aşağı. İlk kanı aldık. Dakika daha 40. Dakika daha 1 bile değil. 40 saniyede kill'i aldık arkadaşlar. 45 saniyede.
İşte bu ekstraya giriyor arkadaşlar. Koridoru direkt winledik bir dakika olmadan. Fiora'nın ilk level üstünlüğünü çok iyi kullanmış oldum arkadaşlar burada.
Keskin kılıç, keskin zeka ister.
Direkt pırıltım bitti. Pırıltı şimdi bizi var ya çok güçlendirecek. Şimdi skill atacağız, düz vuruş atacağız. Zaten Darius patlayacak burada. Emirhan da koridoru kazandırıyor gibi yukarıda. Oy çok iyi. Şunu kestiler.
Ölmeye hazırlan.
Oha, Darius bizi kesiyormuş yukarıyı izlerken. 5 kanama yaptırmadım W ile.
Tüm gücümle vuruyorum.
Yok ediyoruz arkadaşlar şu anda.
Küstah köylüler. Sen buna zorluk mu diyorsun?
Şimdi son vuruş atacağım. Çünkü lane'i pushlamak istemiyorum. Darius'un yaklaşmasını istiyorum bana. Ama zaten lane Darius'a pushladığı için her türlü safety. Ama bir tur daha kestik işte. O range'i verince direkt cezasını kestim.
Karşılık vermeyi göremezler.
Büyük bir wave kaçırdı burada. Darius'un oyunu bitti arkadaşlar şu anda. Yeni sezona müthiş başladık. Yani bu oyun başlangıcı müthiş Fiora için.
Göz açıp kapayana kadar.
Çünkü zaten late'de güçlenen bir şampiyonumuz var arkadaşlar. Early'de de öne geçtik. Bu bizim için muhteşem bir avantaj ve takım da önde şu an. Sezonun ilk maçı normalde sıkıntılı başlardı.
Keskin kılıç, keskin zeka ister.
İlginç. Gel bakayım buraya. O bana benden çok vurdu. Nasıl oldu lan o iş? Şuradan bir erik yiyeceğim. Hiç riske atmayalım.
Küstah köylüler.
Çok minyonum olduğu için savaşmak istemedim arkadaşlar burada. Minyonu görüyorsunuz. Burada savaşsak saçma olurdu minyonu almak yerine. Şimdi gel bakayım buraya Darius.
Göz açıp kapayana kadar.
Oy. Yetmeyecek hasarım, geri çıkıyorum. Ultisi var. W'm var ama yine de kule altında W basarsam zaten kuleye öleceğim. W basmasam Darius'un ultisini ölürüm. Yani hiç riske atmadım.
Keskin kılıç, keskin zeka ister.
Burada shutdown'u vermek istemiyorum arkadaşlar. Zaten üstünlüyüz. Burada flash'ını, bariyerini aldım. Bir dahaki tura keseriz. O yüzden acele etmeye gerek yok böyle durumlarda. Direkt bu tür pozisyonları önceden öngörmeniz lazım arkadaşlar oynayabilmek için.
Tüm gücümle vuruyorum.
Kesemeyeceğimi anladım, geri çıktım direkt.
Şimdi hemen base atalım şurada. Bozmasın base'imi. Üçlü kuvvetim bitti arkadaşlar. Çok güçlüyüz şu anda.
İsabetli ve zarif.
Ama çizme alamadım.
Sen buna zorluk mu diyorsun?
30 gold beklemeyeceğim. Gerek yok. Sizi de bekletmek istemiyorum çünkü burada videoda. Ama ben koridora gelene kadar zaten çizme bitti de gerçi yapacak bir şey yok. Şimdiki hedefim şu. Base attığımda direkt anti-heal almak. Darius'ta da can çalma var arkadaşlar Q'sunda.
Göz açıp kapayana kadar.
Yuumi var zaten rakipte. Ejder de çıkıyor. Ejder'e giderim diye düşünüyorum.
Ölmeye hazırlan.
O yüzden anti-heal çekeceğim. Şuradan bir 800 gold yapalım hemen. Evet, 800 gold'umuz var şu anda. Oh lan, kaçırdık minyonu. Neyse, base atıyorum. Şimdi anti-heal'ı çekelim direkt, 800 gold'umuz hazır. Ayakkabımız yine yok ama sıkıntı yok.
Tüm gücümle vuruyorum.
Anti-heal'ı çektiğim için daha önemli anti-heal şu an bizim için. Şimdi rakip burada fight isterse eğer zaten oyun snowball'a bağlayacak. Bakalım gelecek mi rakip Ejder'e? Aa, Darius gelmediğine göre rakip de gelmiyor. Ben hemen Herald'a dönüyorum.
Keskin kılıç, keskin zeka ister.
Şimdi Herald'a görüş vereceğim. Kha'Zix Herald'dan başladı.
Şimşek gibi saldır, ölümcül ol.
Yok, başlamamış. Hemen lane push'u almam lazım. Darius pushlamış lane'i. Evet, Kha'Zix startladı.
Derhal.
Kha'Zix. Oo, direkt bana atladılar. Rengar ne yapıyor lan? 3 kişinin arasına atladı.
Küstah köylüler.
Oy, ben ne hasar yedim böyle.
Sen buna zorluk mu diyorsun?
Yat oğlum aşağı kale. Gel bakayım buraya sen de. Kha'Zix geldiği için geri çıktım. Neyse, burada birebir değişim oldu. Bizim jungle öldü. Rakip mid öldü arkadaşlar.
Onları kılıçlar yiyecek.
Word mü? Word diyebiliriz ya. Bu arada Draven öldü. Nasıl o üstünlüğü verdi yukarıda ben anlamadım. Çünkü adamın anti-heal'ı yok. Karşısında Yuumi var. Anti-heal çekmemiş ya. Nasıl oluyor o iş?
Keskin kılıç, keskin zeka ister.
Abi anti-heal alması lazım onun. Direkt ilk itemden sonra anti-heal çekmesi lazım. Yuumi var karşısında. Oo, Lucian bir tur daha kesti Draven'ı. Rengar gördüğünü atlıyor da Darius Fox olmaz Rengar.
Göz açıp kapayana kadar.
Galio yukarıda ne yapıyor abi? Akali buraya gelse luzlarız. Base atıyorum o yüzden. Şu an takım trollemeye başladı gibi hissediyorum arkadaşlar bir tık. Şimdi bir çizme alalım. Ninja tabi, bir de roket kemer.
İsabetli ve zarif.
Güzel, şu an ben çok iyi durumdayım.
Sen buna zorluk mu diyorsun?
Şu an bayağı iyi durumdayız. Umarım bu şekilde devam edebiliriz. Oo, Lucian çok öne geçti ama Lucian Bak de kill aldı. Şimdi bakıyorum.
Tüm gücümle vuruyorum.
Rengar. Güzel. O Darius'u keseriz. Flash mı atacak o? Ya at oğlum aşağı Darius. Gel bakayım buraya.
Şimşek gibi
Sineği de yatırdık. Oo. E'yi de uçladım. Kaç lan. Oh be, iyi oynadı Akali. Ama seni de keseceğim. Ya at oğlum aşağı kaleye. Arkadaşlar bir anda 6-0 olduk skorumuz. Oyunu stomplamaya hazırız şu anda.
ölmeye hazır.
Bu oyunu yok edeceğim. Early'den çok öne geçtim çünkü. Şu mid'den ilk kule yaparsak müthiş olacak. Evet, ilk kuleyi aldık. Mid'den ilk kule arkadaşlar en sevdiğim. Bunu biliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Daha önce de söylüyordum. Mid'den ilk kule alırsak çok iyi oluyor harbiden.
Tüm gücümle vuruyorum.
Mid'in açılması oyunun açılması demek. Gel bakayım buraya Darius. Abi direkt flash atıyor ya. Oo, Sineğe double verdiler yukarıda. Ben base'i bozdum.
Derhal.
Gel bakayım Darius.
Onları kılıçtan geçir.
Oy. Ultisini dodge'lamadım ama yine de ölmedik. Çünkü kanama atmadan, ya 5 kanama yapmadan ulti attı. 5 kanama yapsaydı eğer ben 5 kanama yapıp atar diye bekledim.
Keskin kılıç, keskin zeka ister.
O yüzden W'yu kullanmadım. Kesemeyeceğini eminim. 5 kanamasız. Mahvolmuşumuz da bitti arkadaşlar.
İsabetli ve tabii.
Şu an bayağı güçlüyüz harbiden. Ama üstümde sağlam shutdown var.
Sen buna zorluk mu diyorsun?
Eğer ölürsek rakibe bir item düşecek. Oğlum dayanın lan, geliyorum, dayanın. Ah, o sinek kaçacak mı oradan? Bak önüne çıkacağım ben onun. Önüne çıkacağım. Kapatın oradan. Kovala onları.
Derhal.
Ya at oğlum aşağı. Gel bakayım buraya. Buna ulti atmaya gerek yok. Var ya bu Fiora abi. Fiora farklı bir çar ya arkadaşlar. Ama Fiora'yı böyle bilerek oynamanız lazım fark yaratabilmek için. Yani Hero'nun farkında olmanız lazım arkadaşlar. Hero kitinin yani becerilerinin.
Göz açıp kapayana kadar.
Şimdi ölümün dansına gideceğim. Ölmek istemiyorum çünkü. Ölümün dansı çekiyorum. Bu ölümün dansı işimize yarayacaktır. Çünkü Lucian öne geçti. Kha'Zix Darius falan var. Şimdi o rakibi kovalayamayız buradan. Rakip bırakın bir üstümüze gelsin abi.
Keskin zeka ister.
Rakip ormana doğru kovalayamayız rakibi. Kayıtlarlar bize. Oy. Güzel hasar verdik.
Ah lan, o kill'i alamadım ya.
Tüm gücümle vuruyorum.
Devam et abi. Yok yok, dive olmaz, dive olmaz. Geri geri geri. Çıkalım kanka buradan. Dive olmaz buraya. Çıkın abi, burada dive olmaz.
Sen buna zorluk mu diyorsun?
Şurayı da ben alayım. Karşı ormanı kesiyoruz arkadaşlar. Rakibe kaynak bırakmamamız lazım. Üstünlüğü kullanalım. Şöyle bir koridor totem bıraktım. Şurayı pushlayıp çıkacağım hemen. Bota inmem lazım.
Derhal.
Bu koridor totemin mevzusu da arkadaşlar birazdan anlayacaksınız. Bak mesela Darius'u, Akali'yi gördük. Bizim minyonları kestiklerinde o toteme yakalanıp nereye muvladıklarını göreceğiz. Bayağı önemli totem.
Göz açıp kapayana kadar. Karşılık vermeye cüret edemezler.
Koridor totemi. Mesela Darius yukarı gitti. Akali aşağı iniyor. Bu infomuz var totem sayesinde. Geldim, burada savaşabiliriz. İtemim bitti ama base atamam şu an. Mecbur savaşacağız. Bakayım geliyorlar mı?
Tüm gücümle vuruyorum.
Aa, Akali.
Onları kılıçtan geçir.
Yat oğlum aşağı 3-0. Ignite'ıma düştü. Draven ultisi çarptı ona galiba.
Kılıç, keskin zeka ister.
Abi 12-0 tertemiz bir oyun oluyor arkadaşlar. Bu maçı ölmeden tamamlamak istiyorum. Umarım ölmeyiz. Koruyucu çekeceğim o yüzden erkenden.
Karşılık vermeye cüret edemezler.
Son item beklemeyeceğim. Ölmek istemiyorum bu maç. Şu inhibi alıp çıkalım hemen.
Dene bakalım.
Kes bunu da. Oha. O gargoyle ne öyle ya? Gargoyle'den gelen shield'a bak.
Keskin kılıç, keskin zeka ister.
1300 shutdown gold'u var arkadaşlar üstümde. Yani direkt bir item demek. Bu Blue'yu ben alayım, vurma. Ne yapıyor lan bu Akali? Yat oğlum aşağı.
Göz açıp kapayana kadar.
Akali canımı az gördü de. Ben şu anda o kadar öndeyim ki oyunun 10 dakika önünden falan gidiyoruz.
Küstah köylüler.
10 dakika abartı oldu da bir 5 dakika önündeyim arkadaşlar oyunun. Dakika 13. 5 dakika önündeyiz şu an oyunun.
İsabetli ve zarif.
Direkt koruyucu meleğe gideceğim arkadaşlar. Split push itemine gerek yok.
Derhal.
Omurga kıran almayacağız bu maç. Çünkü splitlik bir maç değil. Benim direkt fight'a girip rakibi kesmek istiyorum. Orada bir satış, game satış dönüyor ama takımdan.
Ölmeye hazırlan.
Baron'u aldık lan. Rengar tek başına baron alıyor. Abi bu saçmalık ya. Abi tek başına baron ve kadim almayı kaldırmaları lazım oyundan.
Rengar solo ne iş atıyor ya? Bu hangi hero yapabiliyor ki bunu başka? Çok saçma.
Göz açıp kapayana kadar.
Yakaladın mı onu? Geliyor mu? Darius'a geliyorum kanka, oyna ona. Dur şurada red'i alayım. Red'i alıp öyle geleceğim. Bir red buff bulduk burada.
Sen buna zorluk mu diyorsun?
Geldim Darius'a. Geldim Darius'a. Ya at oğlum aşağı Darius.
Başka vermeye cüret edemezler.
Darius var ya, böyle bir Fiora'ya karşı oyun oynadığı için çok şanssız. Bunu da kes. Oy, çok iyi kestik Akali'yi. Görünmezde. Sen de yat oğlum aşağı. Çıkayım buradan. Oyun biter bu arada. Oyun biter evet.
Tüm gücümle vuruyorum.
Yuumi'yi de kessek oyun bitmeden. Ah be. 16-0 arkadaşlar. Kusursuz bir Fiora gameplay. Harbiden harika bir maç oldu. Emirhan eline sağlık kankam. Bot lane'i kazandırdı. Emirhan'ın support oyunu yoktur ama adam nasıl Braum oynuyor böyle. Sana da bir like atıyorum kanka. 16-0-1 MVP bizde. Evet arkadaşlar. Sezonun ilk maçı 24K hasar vurmuşuz. Videoyu buraya kadar izleyenler kanala abone olup like atarsa sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.